Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok önemli bir konuyu ele alacağım. İlaçların hastalıkları tedavi etme şekli ve uzun vadede vücudumuza olan etkileri. Bu anlatımda ilaçların aslında hastalıkları kökten çözmek yerine sadece semptomları geçici olarak hafiflettiği ve uzun vadede vücudumuza zarar verebileceği iddia ediliyor. Ana fikre göre ilaçlar hormon dengesini bozarak, sağlıklı hücrelerin ömrünü kısaltarak ve zamanla organ yetmezliğine yol açarak vücudumuza zarar veriyor. Hatta hastanelerde yatan hastaların büyük çoğunluğunun kronik rahatsızlıkları olan ve çok sayıda ilaç kullanan kişiler olduğu belirtiliyor. Bu iddialar konunun genel çerçevesi ve sıklıkla dile getirilen ifadelerle destekleniyor. Örneğin, bütün herkes torba torba ilaçlarla geziyor ama bir hastalığı tedavi etmiyor gibi bir ifadeyle ilaç kullanımının yaygınlığına ve tedavi edici etkisinin sorgulanmasına dikkat çekiliyor. Tansiyon, şeker, koah, migren, bağırsak hastalıkları, romatoloji, fibromiyalji, romatizma ve varis gibi çeşitli hastalıklar sıralanarak ilaçların bu rahatsızlıkları gerçekten tedavi edip etmediği sorusu soruluyor. Sunulan görüşe göre ilaçlar sadece 3-5 saatlik bir rahatlama sağlıyor. Ancak bu süreçte vücut mekanizmasındaki hormonal denge bozuluyor ve sağlıklı hücrelerin ömrü kısalıyor. Sonuç olarak bu ilaçların ve vücuttaki toksinlerin etkisiyle organ hücrelerinin ölmeye başladığı ve organ yetmezliğinin ortaya çıktığı ifade ediliyor. Bu durum, bakın diyorum ya, canlı yayınlarda söylerim. Devlet hastanelerindeki bütün servisleri gezin, bütün özel hastaneleri, hastanede yatanların %90'ı kronik. Geçmişinde kronik hastalığı olup torba torba ilaç kullanan gibi ifadelerle desteklenerek hastanelerdeki gözlemler paylaşılıyor. Özetle bu metnin ana mesajı, ilaçların kronik hastalıkları tedavi etme konusundaki etkinliğinin sorgulanması ve bu ilaçların uzun vadede yol açabileceği potansiyel zararların altının çizilmesidir. Umarım bu anlatım ilaçların kullanımına dair bakış açınızı genişletmiştir. Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız lütfen beğeni butonuna tıklayın ve bu tür bilgilendirici içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.